Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah rahmet ve bereketinizi arttırsın diyerek yeni videoya başlıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en iyi laf sokmalar ve komik ve komik ve duygusal anları izleyeceğiz. Videodan şu an beş yüz like ile beş yüz abone gelirse bir dahaki videoda, yani bu videonun ikinci serisi gelecek. Görüşürüz ve başlayalım.
Askerliğini yaptın sen. Evet. Hakkari Dağ Komando beşinci Piyade.
Neden senin asistanlığını yaptığımı taşlar şimdi yerine oturuyor.
Arkadaşlar bak çok güzel başladı.
Ya ne alakası var Esra?
Neden seninle her yan yana geldiğimizde içimden bir ses otuz saniye içinde başıma bir şey gelecek ve canım sıkılacak? Neden?
Bora Bey, bir şey fark ettiniz mi? Hani içinizdeki ses otuz saniye içerisinde bir şey olacakmış diyor ya benimle birlikteyken. Bakın olmadı. Demek ki...
Dur! Kıpırdama! Kaldır! Biz dert etmeyiz. Pert ederiz.
Siz benim patronumsunuz. Ama hayatımın tek bir patronu var. O da...
Ondan sonraki
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak? Bak.
Aa çok seviyorum abi ben.
Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
El alemin kızlarıyla vik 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 konuşmasını biliyorsun ama.
Ne diyorsun? Duyamıyorum.
Allah diyorum Allah. Belanı.
Hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi.
Bu da güzel arkadaşlar, bu da güzel.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Bayağı kötü ya.
Kız bana diyor ki ben seni asla bırakmam. Lan Messi Barcelona'yı bırakmış lan. E sen mi beni bırakmayacaksın? Zalımın kızı.
O yangında kül olmaya bile vardım.
Bu da kötü.
Ama sende kibrit çakacak yürek yokmuş.
Bu da bu da kötü.
Güzelim. Sen kıymetini bilmediğimi zannediyorsun ama. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh.
Valla senin bu zamana kadar hayatta kalman yemin ediyorum büyük şans ya.
Bu da güzel arkadaşlar.
Yaralarımdan mı bahsediyorsun?
Yo, zekandan bahsediyorum.
Ben bir şey soracağım ama sorun hakkım gitmesin, oluyor mu?
Bu da kötü.
Nasıl oluyor o iş? Soru soracakmış, soru aklı gitmeyecek.
Ne bileyim.
Ne sor?
Ama gitmeyecek.
Gidecek oğlum, sen benimle pazarlık mı yapıyorsun?
Tamam o sonra.
Sor.
Sonra.
Ya bu ne ya? Osman Gündüz yedi reklam ve işbirliği için.
Görüyor musun? Üç kuruşa sattılar bizi. Sıkıntı değil. Biz onları çoktan beleşe verdik.
Çok güzel. Sizden bir poz daha alayım.
Yok,
Şems Bey, manzaraya bakar mısınız?
Seni buldum ya. Başka ne isterim? Dik başlıyım çünkü eğilince tacım düşüyor. I am king.
Hayatım şimdi sana bir şey soracağım. Benim başıma bir şey gelse ya da biz ayrılsak.
Allah korusun ya, söyleme şöyle şeyler.
Ya dur. Yeni sevgiline de böyle ellerinle kayısı toplar mısın?
Yok hayatım, o kayısı sevmiyor.
Hayal kurmak için değil, hayat kurmak için seni seviyorum.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun?
Kötü arkadaşlar.
Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor hayvana yine geceden.
Bebeğim belki biraz ağır olacak ama.
Bu da kötü arkadaşlar. Ben ben hepsini izledim.
Bugünkü dersimizin konusu kadınlar.
Ay çok heyecanlı.
Ay mı? Boşluğuma denk geldi abi. Bir daha duymayayım. Tamam lan.
Aşkım. Sana yakışıklısın dediğimde bana gerçekten mi diye sorma. Çünkü ikinci kez yalan söyleyemem.
Kalp zaten atıyor kardeşim. Marifet ritmini değiştirenlerde.
Bir bana gelmedin be Sedo.
Ha bunu da izledim.
Sana gelen yollar hep yokuş be. Çıkasım gelmiyor.
Beni ne?
Ben gidiyorum Neco.
Zaten hiç gelmedin ki.
Bana bak Özgür.
Bu da iyi
Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Anne. Anne.
Efendim. Efendim. Söyle. Ne var?
Uyandığını biliyordum.
Nereden biliyordun?
Çünkü güneş doğmuş.
Hayatıma girmiş herkese teşekkürler.
Bu çok kötü.
Ben çıkıyorum.
Bizden olmaz. Neden olmaz? Çünkü biz sevmeyi bilmiyoruz. O yüzden olmaz.
Yak hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman. Gölgen olurum hayalime yürüdüm yak. Hadi bir sigara daha.
Doğduğun şehri üç kelimeyle anlatır.
Ee, Erik Dalı. <laughs> Evet, Kızılay. Başkent Ankara benim. Sensiz çok dar yerim.
Arkadaşlar bu güzelmiş.
Benim kalmadı mecalim. Geldim bakınca anladım gökyüzüne sahip.
Bu kötü.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. beş yüz like veya beş yüz yorum, beş yüz abone ve beş yüz like gelirse bu serinin ikincisini çekeceğim. Şimdi görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.